Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Fox T V'nin sevilen dizisi SenÇalKapımı dizisiyle ekranlarda yerini bir seneye aşkın süre, e, sürede alan Hande Erçel uzun bir sezonun ardından tatile yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önce kız, e, kız arkadaşlarıyla gittiği tatilde kırmızı bikinisiyle olay olan Hande Erçel şimdi de sevgilisi Kerem Bürsin'le gitmiş olduğu tatilde resmen döktürdü. Öyle paylaşımlar yaptı ki fotoğraflarını çeken sevgilisi Kerem Bürsin'in bile eli ayağı bu gü-, e, güzellik karşısında titredi. Şimdilik benden bu kadar canlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.